Hola dünya vatandaşları. Her nerede yaşıyor ya da yaşatılıyorsanız, sevgili Reha Muhtar hala hayattaysa onun sözüydü galiba, selamlar olsun. Obareyto YouTube kanalındasınız. Burcu Eken konuşuyor. Hayatta olduğumuz fani bir akşam daha. Evet, bütün ciddiyetimle sizleri selamlıyorum. Ne kadar ciddiyim emin değilim ama hayat kadar, ölüm kadar, kahkaha, hepsi ya da hiçbiri. Evet, bugünkü konumuz ne? Neden bahsedeceğim? Hangi konuyu ele alacağım? Yaratıcı eylem bir var olma biçimi. Rick Rubin'in iki bin yirmi dört yılında Domingo Yayın Evi'nden Türkçe'ye kavuşturulan şu eseri. Şimdi yaratıcılık dediğimde aklınıza ne geliyor? Sanki hep sanatçılara atfedilen ya da çocuklukta herkesin biraz yaratıcı olduğu ama yetişkinlikte bunun köreldiği söylenen bir yetenek, meziyet. Öyle mi gerçekten? Rick Rubin diyor ki, bu arada Rick Rubin'in kim olduğunu söylememde fayda var bilmeyenleriniz için. Kendisi dahi olarak görülen rap, hip hop, işte sert metal, zaten sert olmayan metal müzik mi var bilmiyorum ama Wikipedia'ya baktığımda sert müzik, sert metal demişler vesaire. Çalıştığı isimler şöyle: Beastie Boys, Slayer, Red Hot Chili Peppers, Mick Jagger, Johnny Cash, System of a Down, Rage Against the Machine, Audioslave, Limp Bizkit, Linkin Park, Shakira, Metallica, U iki, Eminem, Kanye West, Lady Gaga, The Jesus, <laughs> The Jesus yalnız, The Jesus and Mary Chain. Yani anlayacağınız repertuarı çok geniş ve çok önemli, zor karakterlerle ve çok büyük isimlerle çalışmış ve hala aktif olarak da çalışmaya devam eden bir müzik yapımcısı kendisi. Amerikalı. M T V ki ruhuna El Fatiha diyelim M T V'nin, geçtiğimiz günlerde yayın, yayın hayatı resmi olarak sonlandı. M T V'nin en civcivli dönemlerinde ve kapanmadan önce son yirmi yıl, yirmi yılın en önemli müzik insanı, dehası olarak listelerde uzun süre yer aldı. Ve bu adam kiminle, hangi müzisyen ya da grupla çalışmışsa onları en zor, en bunalımlı, en böyle yaratıcılık krizleri geçirdikleri dönemde dipten alıp ta-, e, tabiri yerindeyse yukarıları taşımış, tekrar onları silkeleyip yaratıcılıklarını uyandırıp yükseltmiştir. Ve hatta müzisyenlerin psikoloğu olarak da adı, namı yürümüştür bugüne kadar. İşte bu adam Rick Rubin yaratıcılık hakkında önemli bir kitap yazdı.
Ve Domingo Yayınevi de sağ olsun, reklam değildir, Türkçe'ye kazandırdı. Şu anda kaçıncı baskısını yaptı bilmiyorum ama çok satanlar listesinde geçenlerde kitapçıda gezinirken gördüm. Peki Rick Rubin yaratıcı eylem bir var olma biçimi derken ne demek istiyor kitapta, ne anlatıyor ve bu kitap kimler için? Öncelikle bu kitap bence herkes için. Sadece sanatçılar, bir eser yaratma kaygısı güden profesyoneller ya da yarı amatör kişiler değil, C E O'lardan, e, halkla ilişkiler alanında çalışan, bahçıvanlık yapan, ev hanımları, üniversite öğrencileri, yazarlar, müzisyenler, kasaplar, ya aklınıza gelebilecek toplumun her kesiminden ruhunu uyandırmak, coşku duymak ve hayata bakışında daha ferah, daha zengin olasılıklarla kendini yükseltmek isteyen herkes için bence yararlı olacaktır. Kimileri bu kitabı çok sevdi, kimileri de çok yerdi. Onun sebebi de şu, işte çok cheesy bulanlar var kitabı. Yani ne var ki, bir şeyden bahsetmiyor, çok basit, bunu ben de biliyorum diyen bir tayfa var. Bir de aa bu gerçekten çok iyi bir kitap, bana çok başucu kaynağım oldu, çok iyi geldi, ruhumu arındırdı, canlandırdı, beni tekrar uyandırdı, silkeledi, kendime getirdi diyenler de var. Sizi bilemem hangi tarafta yer alacaksınız ama güzel bir kitap. Ben sevdim. Bir de şuna kızıyorum ya, günümüzde bir şey basitse değersizmiş gibi. Bence basit şeylerde en çok çuvalladığımız için hani bok sürmek derler ya, tükaka ediyoruz basit gördüğümüz şeyleri. Gülmek basittir, bazen konuşmak, yani basit olan şeyler, bazen susmak zordur. Aslında susmamız gerekir, dilimizin kemiği olması gerekir. Yoktur, başımız derde girer, canımız yanar ama susamayız. Halbuki susmak hani kolaydı. Ya da konuşmak, değil mi? Şu anda hani çok büyük bir sorunu yoksa bedensel kaynaklı vesaire, çoğumuz konuşabiliyoruz. Özel bir sıkıntımız, hastalığımız vesaire yoksa. Ama bazen de tek kelime laf edemeyiz. Dilimizi yutmuş gibi oluruz. Yürümek mecazi anlamda tek bir adımla başlar diyorlar ya bütün o dev yolculuklar. O adımı atamayız. Yani basit deyip neye göre basit, kime göre basit? Tey tey tey. <laughs> Doluyum anlayacağınız, doluyum. Herkes her şeye laf yetiştirme derdinde ama icraata gelince Bu el hareketini de uzundur yapmamıştım. Neyse, kitaba geçelim. Yaptığın işi herkesin beğenmesini istiyorsan o işi kendin için yap diyor. Ne kadar doğru. Yani kendiniz için kendinizi heyecanlandıran bir iş yapmıyorsanız bir başkası bu işle neden ilgilensin ya da ilgilenecek mi? Niye ilk önce kendiniz için yapıp kendi tatmininiz, huzurunuz, zevkiniz için yapmıyorsunuz? Bakalım şöyle kitaba biraz göz atalım. Öncelikle şu girişi bir kuple sizlerle paylaşmak isterim. Herkes yaratıcıdır. Genel geçer anlamda sanatla uğraşmayanlar kendilerini sanatçı olarak adlandırmaktan çekinebilirler. Yaratıcılığı istisnai veya kendi yeteneklerini aşan bir şey olarak görüyor olabilirler. Doğuştan yetenekli sayılı kişinin üstlenebileceği bir görev gibi. Neyse ki öyle değil. Yaratıcılık ender rastlanır bir beceri değildir. Ulaşılması zor değildir. Yaratıcılık, insan olmanın ayrılmaz bir parçasıdır. Doğuştan gelen bir haktır ve hepimize mahsustur. Yaratıcılık yalnızca sanat yapmakla ilişkili değildir. Hepimizin her gün gerçekleştirdiği bir eylemdir. Yaratmak, önceden var olmayan bir şeyi var etmektir. Bu bir sohbet, bir problemin çözümü, bir arkadaşa gönderilen bir not, bir odadaki mobilyaları yeniden düzenlemek, eve dönerken trafiği atlatmak için yeni bir rota çizmek olabilir. Ortaya çıkardığınız şeyin bir sanat yapıtı olması için görülmesi, kaydedilmesi, satılması ya da vitrinde sergilenmesi gerekmez. Gündelik varoluş halimiz zaten son derece sanatçıyız vesaire. Evet, yani herkes yaratıcı diyor. Bunun için bir eser ortaya koymanız, iddiada bulunmanız, görülmeniz, vitrinde sergilenmeniz cart curt gerekmiyor diyor. Halbuki hayatın içindeki o küçük dokunuşlarla da kendi imzanızı atabilir, farkınızı ortaya koyabilirsiniz. Bence bu güzel bir düşünce yapısı. Çünkü sanatçı krizi, işte ah ben şu anda kriz halindeyim, cart curt, ne kadar cart curt dedim değil mi? İşte sıkılmışım ben de o triplerden, sanatçı triplerinden. Özellikle tiyatro eğitimi almış, bir fiil sanat çevrelerinin de içinde bulunmuş ve türlü türlü insanlarla diyalog halinde olmuş bir kişi olarak o mızmızlıklardan açıkçası ben de sıkkınım. <laughs> Sanatçı gibi yaşamak dünyada bir varoluş biçimidir. Bir algılayış biçimidir. Bir dikkat verme şeklidir. Bazı üstü örtülü işaretleri yakalamak için algılama hassasiyetimizi geliştirmeyi içerir. Bence bu nokta çok önemli. Neyin bizi kendine çektiğini ya da ittiğini keşfetmeyi, ortaya çıkan duygu tonlarını ve bizi nereye yönlendirdiklerini fark etmeyi. Bizi kendine ne çekiyor ya da ne itiyor? Aslında yaratıcılığımızın gizli anahtarı ve kapısı ikisi de aynı anda orada bizi bekliyor. Ve sadece fark edilmeyi bekliyor. İnsanın kendine şunu sorması çok değerli. Benim ana derdim ne? Beni ne heyecanlandırıyor? Beni ne korkutuyor? Ya ancak sizi çok rahatsız eden ya da çok güzel duygular içinizde yaşartan, içinizi içinize sığdırmayan şeyler yaratıcılığınızın keşfedilmeyi bekleyen yönü olabilir. Sanki ortası yok gibi. Şunu çok sevmiştim, sizlerle de paylaşayım. Her şeyin mevsimi, göklerin altındaki her olayın zamanı vardır. Doğmanın zamanı var, ölmenin zamanı var. Dikmenin zamanı var, sökmenin zamanı var. Öldürmenin zamanı var, şifa vermenin zamanı var. Gülmenin zamanı var, ağlamanın zamanı var. Yapmanın zamanı var, yıkmanın zamanı var. Oynamanın zamanı var, yas tutmanın zamanı var. Taş atmanın zamanı var, taş toplamanın zamanı var. Zamanından önce kimse doğmaz ya da kimse ölmezmiş. Bir yerden duymuştum bu sözü, nereden duydum bilmiyorum ama üzerine düşünmüşümdür ve buruk tebessümle iç geçirmişimdir. Zamanı var diyor. Ama işte o zamanı da yakalayabilmek için o zamana dikkat kesilmemiz ve açık fikirli, hayata açık, bakışımızla, bedenimizle, fikrimizle açık olmamız gerekiyor. Kapalıysak o zaman geldiğinde nasıl içeri buyur edeceğiz? Kapalıyız. Kapalıysak içeri giremez o zamanı gelen şey her neyse. Gider. Ve biz gittiğinin farkında bile olmayız çoğu zaman.
Evet ve yaratıcılığın kaynağıyla ilgili şöyle tatlı bir sözü var. Her şeyle, her şeyle başlarız. Görülen her şey, yapılan her şey, düşünülen her şey, hissedilen her şey, hayal edilen her şey, unutulan her şey ve içimizde henüz söylenmemiş ve düşünülmemiş olan her şey. Kaynak malzememiz budur diyor. Her şey. Düşündüğümüz, hissettiğimiz ya da henüz düşünmediğimiz, hissetmediğimiz her şey. Ama dikkatimizi nereye vereceğiz? İnsan dikkatini verdiği şeyi ancak görebiliyor ve hayatına dahil edebiliyor. Neyi görüyoruz hayatta? Şöyle düşünün. Kitapta sevdiğim noktalardan bir tanesi de şu. Sanatçılığın her şeyden önce bir var olma biçimi olarak başkalarının görmediği şekilde görebilme, algılayabilme ve gördüğün şeyi ortaya koyabilme becerisi olduğunu vurguluyor. Hayatta aslında her şey gözümüzün önünde. Olumlu olumsuz, harikulade ya da çok feci. Ama gözümüzün önünde. İnsanlar da görüyorlar eğer görme kusurları yoksa. Ama sanatçıyı sanatçı yapan şey ne? Mesela bir kitap okudum, benim anlatamadıklarımı anlatmış, dile getiremediklerimi dile getirmiş, keşke ben de böyle söyleyebilseydim diyorsunuz, diyoruz. Ya da bir çiçek aranjmanı sizde o kadar güzel, coşkun, estetik duygular uyandırıyor ki aslında siz de yapabileceğinizi düşünüyorsunuz ama o başka türlü yapmış, size o çiçek aranjmanı yücelik duygusu veriyor, bambaşka yerlere götürüyor. Bir çiçek buketi söz gelimi. Yani bu hayatımızdaki her şey için geçerli ve aslında sizin de bunu yapabileceğinizi söylüyor. Sadece bakış açısı, bir var olma biçimi olarak kendi ruhunuzu, D N A'nızı o şeye katmanız gerektiğini söylüyor. Gündelik hayattaki en basit şeyler başta olmak üzere. Bakalım bakalım. Şöyle. Derinle, yok, şöyle yapalım. Derinlemesine bakabilme yeteneği yaratıcılığın temelidir. Sıradan ve yavan olanın ötesini görmek ve aksi takdirde görünmez kalabilecek şeylere ulaşmak. Düşünsenize, siz görmezseniz başkası da görmeyecek. O tür şeylerin peşine düşmek.
Yaratmak için hangi araçları kullanırsanız kullanın, asıl enstrüman sizsiniz. Ve sizin aracılığınızla hepimizi çevreleyen evren anlaşılır hale gelir. Sanatın küçümsendiği bir toplumda yaşıyoruz ne yazık ki, çok üzücü. Halbuki sanat, insani, evrensel insani deneyimin olasılıklarını, mümkünlüklerini, bazen dehşetini, bazen de motive edici, umut verici yönlerini bize başka bir dille, başka bir gözle gösterir, anlatır. Ve şunu duyduğumda bir eşimden, dostumdan ya da uzak tanıdığım, kimden duyarsam duyayım üzülüyorum. İşte ben yaratıcı bir insan değilim, ben çok odun gibiyim, benden bir şey olmaz. Kendi hikayemi anlatacağım da ne olacak? Ben küçük biriyim, ben önemsiz biriyim. Ben hiçbir şey değiştiremem. Kim neden benim hikayemi dinlesin ki? Halbuki şunu unutuyoruz. Hayatta şu an sanatın konusu olan edebiyatın, müziğin vesaire herhangi bir sanat dalının konusu olan başlıklar yüzyıllardır insan var olduğundan ve sanat yapa geldiğinden beri aynı, değişmedi. Ölüm, yaşam, dostluk, aile ilişkileri, hayal kırıklığı, ihanet, kıskançlık, işte o temel duygular aslında döndürüp ısıtıp aynı konuları hep işliyoruz sanatta. Ama işte oradaki sihirli nokta şu. Sen ne hissediyorsun ve bu hissettiğin şeyi bana nasıl anlatacaksın? Senin nasılın nasıl? Senin D N A'nı görmek istiyorum. Ve en önemsiz, en basit görünen bir insan hikayesi ya da sanatı, sanat yapıtı bile eğer o insan uçlara götürebilirse anlattığı şeyi kendi malzemesiyle, malzemesi her neyse çok dikkat çekici ve takdire, ilgiye şayan olacağına eminim. Kitapta da bunu belirtiyor. Çeşitli notlar aldım. Tabii ki hepsini sizinle şu anda paylaşamayacağım ama bakalım, şu renkli kağıtları döndüreyim. Fark ettiğiniz ama başka kimsenin göremediği işaretleri arayın. Hep oradadır diyor mesela kitapta bir bölümün adı. Hep orada olan nedir? Düşünsenize, bazı dostluklar vardır. Çok iyi iki arkadaştırlar. Öyle bir film vardı, işte birçok film var gerçi de neyse. Yıllar sonra, yirmi yıl sonra aşık olurlar, evlenirler vesaire. Birlikte yaşlanırlar, çocukları olur. Ne değişmiştir? Hep oradadır ama bakışlarında ne değişmiştir? Ya da bir kitap yazma fikri gelir bir yazara, esinlenir.
Bir cevap arar, bir son vuruş ya da işte o her şeyi tamamlayacak punchline, vuruş noktası. Ve sonra birden evreka gibi bir an gelir, hiç beklemediği bir anda. Ve hep orada olduğunu fark eder. Aradığı yanıtın, aradığı vuruşun. Çok enteresan. Yani o yüzden de farkındalığın öneminin altını çok kalın şekilde çiziyor. Aslında uzakta bir şey aramıyoruz. Hep orada olan bir şey. Sadece spot ışıklarını, sahne ışıklarını üzerine henüz çevirmediğimiz şey hep orada. Onu bulmak lazım. Ve benim belki de kitapta en sevdiğim fikirlerden bir tanesi, belki de en sevdiğim. Sanatçı olmak bir yaşam tarzıdır. Ya bir sanatçı olarak yaşarsınız ya da yaşamazsınız. Bu konuda iyi olmadığınızı söylemenin bir anlamı yoktur. Benden keşiş olmaz demek gibi bir şeydir bu. Ya keşiş olarak yaşarsınız ya da yaşamazsınız. Sanatçının eserini ürün olarak düşünme eğilimindeyiz. Sanatçının gerçek eseri dünyada var olma biçimidir. Çok güzel. Eğer siz bir var olma biçimi olarak ele almıyorsanız sanatçı olma mevzusunu, istediğiniz kadar eser ortaya koyduğunuzu iddia edin, tırıvırı. <laughs> Bu cümleyi de uzundur kullanmamıştım. Tırıvırı. Fasafiso. Ah dostlar. Sebepsiz yere engin denizleri seyre dalmanın çekimine kapılmayız. Derler ki o engin sular kim olduğumuzu tüm aynalardan daha iyi yansıtır. Ah, aynalara bakarak kendimizi göremeyiz. Bazen bir yabancının bakışında, bazen denizin dalgasında, bazen rüzgarın hırçın tokadında kendimizi görebiliriz ama aynalarda kendimizi göremeyiz. Aynalar diye bir şarkı tutturuyormuşum. <laughs> Evet dostlar ya, bakalım çok da uzatmayalım. Diyorum ki yüz sekiz demişim, not almışım. Size fayda sağlamayacak bazı düşünce ve alışkanlıklar. Bence gayet önemli bir noktaya geldik ha. Size fayda sağlamayacak bazı düşünce ve alışkanlıklar şöyledir.
Yeterince iyi olmadığınıza inanmak. Gerekli enerjiyi kendinizde bulamamak. Benimsenmiş kuralları mutlak doğrular kabul etmek. İşi yapmak istememek, tembellik. Elinizden gelenin en iyisini yapmamak, bunun için çabalamamak. Bunu çok kişi yapıyor. Bazen ben de yapıyorum. Hadi bir itiraf. Çok iddialı hedefler koyup işe başlayamamak ya da başlayınca da biraz geriden gitmek, korkmak devamlı getirmeye. Ancak belirli koşullar altında iyi bir iş çıkartabileceğinizi düşünmek. Yani şu olsa ben bunu çok iyi yaparım, işte şu olmadığı için ben bunu yapamıyorum deyip kendinize tuzaklar kurmak. Zorlaşır zorlaşmaz bir projeyi yarıda bırakmak. Bunu da çok yapıyoruz değil mi? Devam edin diyor. Hani kötü olsun falan ama yarıda bırakmayın, onu bitirin diyor. Elinizdeki neyse en önce onu bitirin. Başlamak veya ilerlemek için izne ihtiyacımız olduğunu düşünmek. İlginç bir nokta. Kime, hani kimden izin almayı bekliyoruz? Güzel bir soru bence bu. Kim bize izin vermiyor ya da? Finansman, ekipman veya destek konusunda eksik gördüğünüz algılanan ihtiyaçların sizi durdurmasına izin vermek. Bence bu da önemli bir nokta. Tabii ki bazı şeyler elzemdir. Onlar olmadan mesela atıyorum büyük prodüksiyonlu bir film çekemezsiniz. Ama bir fikriniz varsa do it yourself felsefesini çok severim. Hani kendin yap, punk tavrı. Kafanızdaki gibi bir şey olmasa bile en azından niyetinize, tutkunuza uygun onun küçük ölçekli bir şeyini yapabilirsiniz. Ve daha sonra da büyük ölçekli sürece geçebilirsiniz. Çok fazla fikre sahip olmak ve nereden başlayacağınızı bilememek, başladığınız bir projeyi asla bitirememek, süreçte yaşanan aksaklıklar için koşulları ya da başkalarını suçlamak, olumsuz davranış ve bağımlı, e, olumsuz davranış ve bağımlılıkları romantize etmek. Bu da özellikle sanatçı kesiminde çok fazla yaygın. İşte bağımlılıklar, berduş hayatı, kaybeden kafası ve samimiyetsiz vıcık vıcık yani sürüngen gibi bir hayat da neyse ona da girmeyeceğim. <laughs> Ona ayrı bir videoda başka girerim. Dikkat dağınıklığı ve ertelemek, sabırsızlık. Kitapta en savunduğu görüşlerden bir tanesi de yaratıcı insanın mutlaka sabırlı olması gerektiği.
Kontrolünüz dışında olan her şeyin size engel olduğunu düşünmek. Yani hayata baktığımızda neler bizim kontrolümüzde? Yani her şeyi eğer kontrol ettiğimiz yanılsamasına kapılıyorsak ya da çaresizce bunun için çırpınıyorsak geçmiş olsun. Yaratıcılığımıza kendi kendimize balta vuruyoruz. Yazık, çok yazık. Neyse dostlar, ben bu kitaptan daha bahsederim de bence ilginizi çektiyse şu noktaya kadar alın siz okuyun. Daha iyi anlaşırız. Ya da okumayın. Kimsenin yaratıcı olmak derdi, zorundalığı yok sonuçta. Yani derdi varsa vardır, yoksa yoktur. Ah, biraz kupamdan su içeyim. Devam ediyoruz. Fark ettiyseniz yayınlar sıklaşmaya başladı. YouTube mecrasına yavaş yavaş ısınıyorum diyelim. Sevdim ya, güzel böyle sizlerle bir şeyler paylaşmak ve sizden olumlu olumsuz geri dönüşler almak keyifli. Özellikle olumlu ve iyi geldiğimi, birilerinin dikkatini olumlu anlamda çektiğimi duyduğumda daha da tabii ki mutlu oluyorum. Bakalım dostlar, bindik bir kayık mı gemi mi ama bindik, ilerliyoruz, yoldayız. Ve yol henüz alev almadı. <laughs> Her zaman dediğim gibi zarları atın, arkanıza yaslanın, maceranın tadını çıkarın ve yapın gitsin. Yaptığınız gibi güzel olacaktır bence ama yapın. Yapmak önemli. Ama hepsinden önemlisi olmak. Ah dostlar, ciao.